Hayatın neden aynı döngülerde sıkışıyor biliyor musun? Çünkü bilinçaltın en çok düşündüğün şeye inanıyor. Düşündüğün her şey gerçekliğinin tohumudur ve o tohumu her gün kendi ellerinle suluyorsun. Ben Nurcan Usta, kuantum bilinçaltı koçu ve aile dizimi uygulayıcısıyım. Bugün bilinçaltımıza ekilen tohumların nasıl yeşerdiği hakkında konuşacağız. Haydi başlayalım. Bilinçaltımız düşündüğümüzü gerçek zanneder. Aynı düşünceyi yirmi bir gün boyunca tekrar edersek bilinçaltımız onu kabul eder ve bedenimiz ona göre davranmaya başlar. Bilimsel deneyler kanıtladı ki beyin hayalle gerçeği ayırt edemiyor. Düşüncelerimiz bedenimizde hormonal tepkiler üretiyor. Sürekli neyi düşünürsek onu mayalıyoruz, onu çoğaltıyoruz ve onu büyütüyoruz. Bilinçaltı hayalle gerçeği ayırt edemediği için neye odaklanıyorsak onu yaşıyoruz. Bir düşünceyi yirmi bir gün tekrar edersek bilinçaltımız onu gerçek kabul ediyor. Çünkü beyin her düşünceye biyolojik bir yanıt veriyor. Korkarsak adrenalin salgılanır. Sevgiyi düşünürsek oksitosin salgılanır. Sürekli kaybetmekten bahsedersek bedenimiz stres üretir ve kortizol salgılanır. Bilim ne diyor biliyor musun? Aynı düşünceye tekrar tekrar maruz kalan zihin bir süre sonra onu kader zannetmeye başlar. Şimdi sana evde bilinçaltını kendi kendine programlayıp dönüştürebileceğin küçücük ama çok etkili bir bilinçaltı yöntemi söyleyeceğim. Haydi. Şimdi sessiz bir yere geçtin, gözlerini kapattın ve derin bir nefes aldın. Bugün yeni bir seçim yapıyorum. Zihnimi yeniden programlamaya hazırım. Dönüşüyorum, güçleniyorum. Şimdi yorumlara kendi gücünü hatırlatan bir sözcük yaz. Hazırım, dönüşüyorum ya da kendi iç sesin ne diyorsa onu yaz. Lütfen videoların devamı için beğen, kaydet, yorumlara dönüşüyorum yaz ve dönüşmesini istediğin birine de gönder.